Bakalım kimler gelecek. İlk gelene.
Ready to face the flames.
Ay ses açık kalmış. Bakalım kimler aktif. Bakalım. Ay. Pamuk şeker aktifmiş. Ha, aferin la. Pamuk şekeri davet ediyorum. Geldi mi? Gelmedi pamuk şeker. Ya teşekkür ederim. Ya bu kadar şey mi var ya? Çok tatlısın. Fazla tatlı. Fazla tatlılık zarar arkadaşlar. Yani fazla tatlı ol. Okey. Ben de ya mamamı yiyeceğim. Ay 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 alamadım. Neyse. Hmm, tamam. Hayır. Tamam S K Z. Bir saniye bakıyorum hemen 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 hemen. S K Z hangisi S K Z? Ben S K Z bulamadım. Pamuk şeker ha. Hoş gelmedin. Ay keşke gelmişler. Zaten bunu duymayacağı için söyleyebiliyorum. Tabii. Zeynep neredesin? Kaç kişi? Gel çift hesaplaşma değil üçlü. Pamuk şeker. Ha, çok kötüsün. Ya sen beni duyuyor musun ya? Bekle S K Z değil Lisa bu. Ya biz ee, yani üçlü oynayacağız çift hesaplaşma, anladın mı? Üçlü. Emir vermiyorum bu arada. Dur. Ay üçlü. Ya işte üçlüyü alsana lütfen lütfen lütfen. Ya pamuk şeker lütfen. Bu arada benden küçük haberin olsun. Yani bana abla demeye devam edebilirsin. Soracağım ama benden küçük olduğunu bil yani. Abla aşırı yaş yok ama. <laughs> Abla beni takımına al. Ses aram vardı. Alayım. Bu e, üçlüden çık. Sen üçlüden çıkmıyorsun tamam. Knockout oynayacağız. Knockout. Ya bak lütfen pamuk şeker. Pamuk şekerini yediğimin. Ah, pamuk şeker çok, çok güzel o yüzden. Anladın mı? Espriye. Davet ettim. Hadi ablam hadi gelirsin. Bir saniye bekle bir. Heh. Tamam geldik. Dur. Seni aldım mı ben? Alamadım mı? Tabii. E, gel. Bir saniye. Ee, sen, hmm, Zeynep yani ablam ben seni alacağım. İkinizi de alacağım merak etmeyin. Siz rahat olun. Ay ay. Ay öleceğim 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 öleceğim. Aa! Aa! Tamam tamam. Ya. Öldüm. Bravo bana.
Ya öldürdüm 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 öldürdüm. Tamam tamam çok iyi çok iyi çok iyi. Tamam tamam. Abla bek ablam bu tur bitsin geliyor. Bekleyeceğim seni. İyidir yani. Ya ölmüşüm ben ya. Uf, lanet olsun. Özür dilerim. Çok özür dilerim. Pamuk şeker özür dilerim bu arada. İnternet gitti yani. Abi internet gitti diyoruz ya. O şaka yani cidden yani internet gitti. Aslında ilk turu alabilirdik de. Aldık mı bu arada, ilk turu almışız. En çok iyileşme bendeymiş demek. Tekrardan özür dilerim Pamuk Şeker abi. Pamuğun yayın arkadan geliyor. Aynen. Huhu. Zeynep davet ettim. Tamam. Artık aa ne güzel kostümmüş la. Savaş. Ben de savaş değiştireceğim hemen. Gerekirse kaybettiğimiz için değil bu arada. Tamam. Mükemmel savaştım lan. Ben şu hani şu yeni gelen savaşçı var ya işte şu anda e, şu pamuk şeker oydu. Ben o savaşçıyı çok almak istiyorum ama korkuyorum yani. Dur mamamıyorum. Bot değilim bu arada. Bot oynuyor arkadaşlar onu. Beni de tam geldi. Ya of özür dilerim yine çok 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 binlerce kez özür dilerim. Özür dilerim arkadaşlar. Ya çok kötü bir şey. Bana böyle ha bak arada sırada böyle oluyor. Bana sövüyorlar yani arkadaşlar. Of, keşke mikrofon diye bir özellik yok. Özür dilerim. Dur. Ee, üzgün emoji koyayım. Ağlayayım. <laughs> Kendimi acındırayım. Ağlıyorum. <laughs> Ay kendimi şu anda böyle. Şimdi. Beni de alacağım, merak etme alacağım bir saniye. Oyunda mıyız? Oyunda olmayalım, oyunda olmayalım, oyunda olmayalım. Kaçıncı turda? Tam ilk tur, ilk tur, ilk tur. Tam geldim. Tamam. Zeynep bu şahıs elenmiş. Ben nasıl eğlendim? Aa, Amber almış bile. Amber'la nasıl eğlendi la?
Ön üçe. Neden bu kadar kötü oynuyoruz ki? Öz ya üf. Arkadaşlar çok kötü oynuyorum ya, bot gibiyim ben, botum. Adımı bot diye değiştirmek istemiyorum. Vallahi adımı bak, vallahi ikisini sınır kızına geçirtmediysem benim adım e, Soul Life değil arkadaşlar Allah. Ben de ben olsam e, şu an ana avrat söylüyorum. Ay çok çok tatlısınız siz ya. Uf, şapşik şapşik şeyler size. Ya ben de Max'in bu kostümünü istiyorum. Tamam, savaş topu. Güzel. Nice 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 nice. Lan arı falan mı girecek ha? Burada hiç kimse bir şey yazmıyor. Bir şey yazın arkadaşlar. Kamerayı kamerayı açıp oyna, oynasam mı ya? Uf, çok ara çok kararsız kaldım. Allah Allah poka gelmiş. Allah poka gelmiş. Allah poka gelmiş. Allah gittik. Allah Allah Allah. Ya bunda da yerimiz. Sağ bende Onyx yedek bu. Lan lan tara. Allah Allah Allah. Ya vallahi geçirtmem. Çanakkale geçiliyormuş. Bunu öğrendim. Çok sıkıcı bir canlı yayın ya. Ya özür dilerim. Bot, bot gibi oynadığım için herkesten özür dilerim. Ya, azıcık canlarınız kalmış işte. Direnmeyin. Allah bir vursam öleceksin. Heh öldü. Ya geliyor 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 geliyor. Hah. Aa selamünaleyküm. <sighs> Tamam son anda ucuz atlattık. Aa, tamam arkadaşlar. Dertleri para, boş ver onun dertleri para. Gözlerim bağladı sana. Geliyor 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 geliyor. Arkadaşlar yaparsınız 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 yaparsınız. Bu kale kaleden çıkarsanız ölürüz yani. Ölürüz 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 ölürüz. Tamam. Özür. Of. Neden gibi oynuyorum ben? Vallahi kupam düştü ha. Ya arkadaşlar özür dilerim. Çok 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 çok. <gasps> Bir yerde kız. Çok özür dilerim. Kabul et.
Ya bot değilim ben. <laughs> Botlar daha iyi oynuyor. <laughs> Bir de sorun yok diyor, çıldıracağım. Botlar benden daha iyi oynuyor bence. Kendim bot olduğunu kabul edemiyorum. Ediyorum ya, ne alaka arkadaşlar, ben bot... Sen bana bot diyebilirsiniz. Bak bu sefer kazanacağız. Savaş topu hazır. Lan ben savaş topu neden buna aldım dedim, elen. Elendik. Elenmeyiz ya. Zaten boss'ta sorun yok bir de. <laughs> Ben göstereceğim şimdi botu. Altı öldüreyim de gör bakalım bot muyum e, şey miyim? Ya aynen diyor ki oyunla işine bak, kaybedeceğiz şimdi. Abla bizi ne zaman koyacağız sormadı akıp. Ee, tamam. Adın ne? Bana adını ver, ben sana bakayım. Sonra beş ve beş oynarız. Ya bir Poco'yu öldüremiyorsun be pamuk şeker. Bak bu kadar. Kolay, basit. Asit. Bak basit. Anladın mı? Bir Poco'yu öldüremedin zaten. Ay, bir Mortis'i öldüremedin. Kızıyor bir de. Neden kızıyorsun sen? Oy, sen büyüdün de kızmayı mı öğrendin? Uy uy. Ya, öldüm. Tamam öldük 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 tamam. Tamam bir gol attılar, sorun yok arkadaşlar. Daha bir, daha, daha bir hakkımız daha var. Tamam sakin oluyoruz. Ma- maçı kaybettik. Maçı kaybettik. Maçı bak. Özür. Ay arkadaşlar ne güzel oynadık ya. Of, çok iyiydiniz va. Valla valla ben çok beğendim. Hep iyisin o işin yani. Mükemmel oynadınız bence. Mükemmel ötesi. Mükemmel mükemmel mükemmel. Ya ne alaka dislike atıyorsun ya? Sen Edgar mısın ya? Edgar mısın? Edgar, Edgar'lar dislike atıyor değil mi yani? Ay ne kadar güzel oynadık. Bence de. Ay ne kadar da seviyorlar. Benimler misin? Bir saniye bir saniye bir saniye. Çıkın be. Hangisisin sen? Şimdi. Hayır, Zeynep. Bir saniye. Ya neden ikiniz de dislike atıyorsunuz? Neden bu kötü oynadığım böyle yüzüme yüzüme söylüyorsunuz arkadaşlar? Şimdi. Ee, hangisi? Lisalı olan. Lisa, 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 Lisa. Lisa, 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 Lisa nerede? Lisa nerede? Lisa yok. G T Alperen B S Mustafa Kilyo Pamuk Şeker. Uy uy Pamuk Şeker. Çok severim. Prosap Yenilmez Usta Ferli Serzen Utku T R'nde Skyler İspa Bozkurt Uçan Adam. Allah sen yoksun aşkım yani. Bak burada baktım hiçbirinde yoksun yani. Ya tamam hazır ya. Aa, bak bu turu kazanacağız arkadaşlar, izleyin. Bak golü ben atacağım. Çok net konuşayım. Gol benden. Yine kıyak geçtim size. Çok kaybettiniz, ben de acıdım. <laughs> Acıdım. Tamam. Neyse. Ya Tamam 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 geldim. Abla I D nasıl kodu? Abla I D nasıl kodu gelmiyor? Benim yağmurlar ve bütün hepsi büyük yazacaksa. Bak artık ateş etmeyi de öğren öne. Geliyor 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 geliyor. Aldım. Alamadım alamadım. Öldür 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 öldür. Mükemmel mükemmel. Ben geleceğim B B. Okey. Dur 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 dur. Tamam. Lan lan sen nereden çıktın? Öldür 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 lütfen öldür lütfen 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 lütfen. <sighs> Çok kaybettik. Farklı bir tür oynamalıyız arkadaşlar. Şey açıyoruz. Sıcak bölge. Bakın. Çıktı. Çıktı oyundan. Tamam. Savaş ikimde ben de şimdi sıcak sıcak bölge açacağım. Sıcak bölgede kim? Frank. Yok gelmeyeyim ya. İyi arkadaşlar gelmeyeyim. V S'ye vallahi beni V S'ye çağırmayın. Ee, yeni <laughs> böyle şey. Dostluk savaşı. Ya ay özür dilerim bak bir daha öyle olacak. Bak gel. Bak bu sefer çok iyi oynayacağım. Bak ikimiz oynayacağız sadece, tamam mı? Bak ben iki kişi oynayacağım, mükemmel oynuyorum yani cidden bak cidden anlatıyorum ben çok iyi oynuyorum aslında. Bak izle şimdi. Bak pamuk şeker izle şimdi. Bak nasıl, nasıl iyi oynuyorum izle. Ay çok kırdım. Allah öldüm. Ya ha, orada dur ha tamam. Bakın gördünüz mü? Bir sürü ulti. Ya hadi alın şunu ya. Lütfen öldürün şu lanet şeyleri. Öldük öldük. Tamam tamam çok aramızda aşırı bir fark yok. Eğer e, bölgeyi biz ele geçirebilsek biz alacağız. Of. Of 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 of. Tamam. Gayet güzel gayet güzel gayet güzel gayet güzel gayet güzel. Gayet güzel. Sen gelsene lan buraya. Ya tamam kırk üçe. Tamam sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok. Sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok. Sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok. Ya adamları tek başıma öldürüyoruz. Şurada bir öldüremedim be. Aa, sıkıntı yok arkadaşlar. Sakin sakin sakin. Sakin oynayın sakin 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 oynayın sakin oynayın sakin oynayın.
Bravo, bravo arkadaşlar. Bravo, çok iyiydiniz. Kupam düşüyor, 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 yeter. Delireceğim. Aklımı kaçıracağım, az kaldı. Vallahi billahi az kaldı. Bana bir tane karakter önerin lütfen arkadaşlar. Allah, kendim karakter seçemeyeceğim. Harita ve karakter önermek isteyen varsa yazabilir şu anda. Kim çıkmış? Pamuk Şeker oyunda daha tek şey oynuyor. Aa, Pamuk Şeker. Ay, ne kadar tatlısın sen ya. Uf, tatlı şeysiyle. Bizi kıyamadın değil mi? Bizi ben kaldık diye bizi güçlendirmek için gelmesin umarım. Bu sefer alıyoruz tura. Değil mi? Ya dur ya. Bak bir tur oyna bak, bir tur sonra söz veriyorum dostluk savaşı. Bak valla. Bak bir tur oyna kazanacağız, anladın mı? Bak bu sefer kazanacağız. Arkadaşlar bakın, bu sefer cidden kazanacağız. Olabilir, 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 olabilir. Sıkıntı yapmayın. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam, tamam, tamam. Bir kişi öldü. Onlar da üstünlük onlarda olabilir. Atam çok iyi, çok iyi. Üstünlük kimde? Ee, sinirlenmeyelim, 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 sinirlenmeyelim. Sinirlenmeyelim, sinirlenmeyelim. <sighs> Bot gibi oynuyorum şu an. Lütfen, lütfen. Allah'ım yardım et bize Allah'ım. Bot yap şunları Allah'ım. Allah'ım sana geçiyorum. Ağlayacağım, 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 ağlayacağım. Ağlama köşeme git. Daha ultimi basamadım. Vallahi şu anda ben de çıldırıyorum yani. Ben bırakıyorum. Bırakıyorum, bırakıyorum, bırakıyorum.
Özür. Tamam vallahi dostluk savaşı yapacağım. Ben tek gireceğim bir ya. Ben takımdan ayrılacağım valla. Bak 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 şimdi tek oynayacağım bak kazanmıyorsam benim adım Yağmur değil. Tek sıcak bölgeye gireceğim. Arkadaşlar görün bak bak. Uğursuzluk bende olduğunu şimdi anlayacaksınız, anladınız bak. Tek bak şimdi tek oyuna girin, tamam mı? Tek girdim şu anda. Bakın şu anda tekim. Bir kişi izliyor. Pamuk şeker sen izliyor. Bak bak şimdi nasıl yeniyoruz izle. Öldüm. Tamam sıkıntı yok. Hayır hayır kaybettik değil değil. Şimdi ben de ben uğursuzluğun bende olduğunu anlamanız için gittim. Aynen bence de. Bak bak bak. Dur. Öldür şunu. Öldür öldür. Of öldüremedi ya. Yani bir zahmet. <laughs> Ya ne alaka? Rakip bot falan değil yani. Normal oyuncu. Bize hep bize bot olmayan rakipler göre. Bence biz şanslıyız. Bak kazandık. Gördünüz mü on sekizde yüz kazandık yani. üç kişi ölmüş mesela. Ee, yani. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? Bak uğursuzluğun bende olduğunu kanıtı. Aa bu da gelsin. Dur kiminkini iptal ettim ben? Prosarp. Kim attı bana pamuk şeker? Sıcak bölge yerine ne yapacağım biliyor musun? Elmas kapmaca. Elmas kapmaca kimde? Zeynep'te. Tamam. Pamuk şeker. Hangi savaşçıyı seç biliyor musun? Savaşçı önereceğim ben şimdi sana. Savaşçı önereceğim. Elmas kapmacada, elmas kapmacada şu şart. Şart güzel bence yani elmas kapmaca uygun bir Tövbe estağfurullah.
Giymeyi unutmuş.
Tövbe tövbe tövbe.
Hey. Benim üstüm nerede?
Tövbe arkadaşlar ne oluyor la? Şimdi arkadaşlar eee, Pamuk şeker. Tamam, bu kadroyla kazanacağız, anlaşıldı mı? Bence. Arkadaşlar kazanacağız, merak etmeyin. Öpücük atıyor, aferin. Bakın kazandığınızın simgesi. Tamam pamuk şeker, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Çalıya gir. En çok elmas hala bizde, hala bizde, hala bizde. Kesiyor, aferin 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 aferin, bravo. Tamam olsun. Ayım gel kurtar bizi. Bravo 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 bravo. Aldım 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 aldım. Gidiyorum çalıya çalıya çalıya. Tamam. Tamam al al al. Al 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 alın lütfen, alın alın. Mükemmel, tamam. Tamam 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 tamam. At şuraya ayıyı. Allah. Tamam. Hadi ayı. Tamam. Ya biz eğleneceğiz ya da... Tamam. Ya ya dur oynayayım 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 oynayayım. Üf, ne yapıyorsunuz be? Ya hayır hayır, kaybediyoruz kaybediyoruz kaybediyoruz. Hayır hayır hayır. Hayır bit hayır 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 hayır. Edgar'ı öldürmemiz gerek.
Sorun yapıyor.
Ölecek ölecek ölecek. Ölmedi ölmedi, beni öldürdü. Arkadaşlar lütfen birisini öldürün. Lütfen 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 lütfen. Ölecek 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 öldürdüm. Öldürdüm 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 öldürdüm. Öldürdüm ama. Şike var şike var şike var. Net. Bak gördünüz. Şimdi arkadaşlar hazır hazır hazır. Yine mi oynuyoruz? Sen ben karakterimi değiştireceğim. Griff alacağım bu sefer. Ya da Emzi mi alsam ya? Griff alayım. Tam bu sefer yeniyoruz. Bu sefer yeneceğiz. Bak ben eminim. Yeneceğiz bu sefer. Yenmezsek benim adım Yağmur değil arkadaşlar. Bak o kadar eminim, anladınız mı? Biz bu e, şeyi yeneceğiz yani, bu takımı yeneceğiz. Bakalım kolay takım yani. Kolay Ezra. Lütfen kaybetmeyelim Allah'ım. Lütfen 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 lütfen. Tamam. Dağılalım. Pamuk Şeker'le ben birlikte gidiyorum.
Lan, lan Edgar sen oradan nasıl geldin? Tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben aradan kaynayacağım. Aynadan. Şimdi şöyle taktiğimi izleyin şimdi. Buraya saklanmayacak mısınız lan?
on altı V S. Aynen.
Lan nereden buldun lan beni? Of. Altı kupalar. Arkadaşlar güzel. Üzgünüm arkadaşlar, yani çok kötü oynadığım farkındayım. Yani yemin ederim üzgünüm yani. Siz sonra ararım. Yani siz sonra canlıyı kapatırım. Sonra görüşürüz. Bay bay. Ne yapacağımı bilmiyorum.